Ba arkadaşlar. Girişimi buldum. Tekrardan yapacağım. Merhaba arkadaşlar. Çok güzel oldu lan. Oley. Arkadaşlar bakın daha yeni videom bitti. Hemen ikinciyi çekiyorum arkadaşlar. Çok emek. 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 Bu videoda oyun yükleyeceğiz. En çok izlenen başka kanallarda, benim kanallarımda izlenen, ben bu oyunu yüklemiştim en son. Küçük panda oyunları, Loki Craft 2 resim oyunları, oyunu daha doğrusu. Ne yapmışım en son? Ne yapsam, ne yapsam, ne seviliyor? Brawl Stars seviliyor. Aa, trendten oyun yükleyebilirim. Çok mantıklı. Dur bir çıkayım şuradan baştan. Trendten oyun, yani üst sıradan. Oo, artık Among Us birinci değil. Bize göre, benim kanalıma göre kafa topu, aslında kafa topu olabilir arkadaşlar. Bir bakayım ben. Evet, kafa topunu yükleyeceğim. Bakayım. İnşallah tablet kaldı. Tablete vuruyorum ya. Bu arada azıcık da oyun silmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar bu oyunu çok seviyorlar. Neden ben anlamadım ya. Bir bakayım ben de 100 milyon kişi yüklemiş. Bakayım ben de nasıl bir şey olacak ya. Bu ne? Ya bir bakayım mı? 500 bin. Yok. Fall Guys da seviliyor da tablette yok ya. Şunu kaldırayım mesela, bunlar gereksiz. Ondan sonra başka bir şey. Ne yapalım? Hesap makinesine gelelim. 89 topla 1435. Şimdi ben kendim yapacağım. 1404. Eskiden ben şunu öyle yapardım. <laughs> Hala özledim lan şunu. Ne yapıyor? Neyse söylüyor. Bu ne yapıyor?
Yanlış biçim. Sen benim biçimime nasıl biçim dersin? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 7, 8, 9. Oo! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11. Çıkart. 1, 2. Dur lan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Çıt. Efsane oldu. Evet arkadaşlar, bu efsane oldu. Bu sonuç çıkıyor. Bunlar yanlış mı yapıyor? Çok dayanamadım. Bu ne lan? <laughs> Yanlış. Yüklendiler mi? Ha, yüklendi herhalde. Kafa top yüklendi. Allah masaya vurdu ya. Kafa topu. Kafa topu 2. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Selamun aleyküm. Ben nasıl düşmeye becerdi bu da? Açıl lan. Açıl. Heh. Masomo. Masomo. Masamo. Masamo. Samo. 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 Masama masa tomo tomo. Masa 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 tomo. Masa sa sama somo somo. Masamo somo somo. Ya bir durun ama sona masa so. Aa. Haydi ama sinirlendim. İzin ver ha tamam. Hayda. Açılsana. Heh, daha yeni. Kabul ediyorum. Kabul ediyorum. Ya açıl. Üf, masamo. Masamo. Masamo masa sama samo. Karakter hızlanıyor. Ben de ses açayım lan, neden kapalı? Lan. Ses açık mı? Açık.
Maçının kilidi açıldı. Açıldı. Evet. Hadi oyun açılması. Aha. Aa! Ama hakemin sezonda yaparım. İstemiyorum, istemiyorum. İstemiyorum. İlla keşfete mi basacağım? İstemiyorum. Keşfete basacağım. Ben bunu istiyorum. Allah'ım ne olur. Maça başlayalım. Sonunda. Yükle. Haydi bir maç 5 saat sürüyor zaten. Bir maç 1,5 saat sürüyor. Aynen. Hop be tamam. Yalnız bu benim eski şeyimi şey yapıyor. Ali Ege Baba 268. <laughs>
Bakalım ilk top kimin olacak?
Oho harbiden. Oo, bu da kardeşim.
Top direğe çarptı. Risk alıyor.
<laughs> Yeteneğimden hiçbir şey kaybetmemişim.
Her an gol gelebilir.
Efsane oynadım o zaman. <laughs> Yine yani. Kol bozuk. Ha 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 kol bozuk ha ha. Onun
2-1.
Evet. Ben de zıplıyorum sadece. Topa vurma vardı.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Gol! <laughs> Nasıl vuruyorum lan, çok özlemişim. Allah Allah.
Gol geldi gol. Kalesini gole kapadı. Topu sürerek ilerliyor.
<laughs> Ne çok özlemişim. Ne vuruyorsun lan?
Maç basket maçına döndü. Arda arda goller. Kendi ve taraftarlarını kızdırdı.
Çok hata yaptım. <laughs> Nasıl seviniyor?
Top kontrolünü aldı. Vücudunu siper ediyor adeta. Maçı yarıladık. Kapanmayacak bir fark yok.
Ha!
Kendi ağlarında.
Yo var. Çok şanslısın.
Ağları deldi.
Sen çok şanslısın.
Golü üstten arıyor.
Çok şanslısın dedim.
Yok böyle bir gol.
Çok şanslısın.
Maçta son düzlüğe girildi.
Ha lan!
Yerden Kafasıyla vurdu. Kafayla şut çıkardı. Ve gol!
Ne oldu? <laughs>
İyi vurursa gol olur. Kafa vuruşu geldi. Süper.
Kalede kova olsa daha iyiydi. Senin kalende. Adama diyor.
Bu maç sürekli direği dövüyor. Kafayla attı. Gol! Gol!
Ben artık bırakıyorum.
Bitmek üzere.
<laughs> Nasıl kol bozuk he, kol bozuk he. Ve maç bitti. Yuri. Zaten maç bitti diyor. Arkadaşlar maç bitti. Efsane oldu. No thanks diyeyim.
Arkaya geldi ve bol gollü bir maç oldu.
Neyse eve gidelim arkadaşlar. Lan. Benim diğer tabletim çıktı. Yok yok. Neyse. Diğer oyunum yüklendi mi? Yok, diğeri yüklenmedi. Evet, bu videonun burada sonuna gelelim. Kendinize çok iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.